Mert, Mert, Mert ne oldu biliyor musun? Hastanede neyi gördüm ben biliyor musun? Labubu gördüm Mert. Bak gel gel bak nereye gidiyordu gel göstereceğim sana. Koş. Ay çok korktum. Acaba şuraya mı girdi? Mert. Ay Mert. Ay yok yok bu tarafa gel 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 bu tarafa gel. Mert şuraya bakalım mı? Gel. Gel. Çınar. Nerede? Ah Çınar, Mert ışık yandı. Bakalım mı? Çınar, ay sessiz. Burası neresi? Burada ne var? Ne var? Mert dur gitme sakın. Mert. Çınar dur. Allah, Labubu gelirse var ya kaçmamız lazım çabuk. Bak şimdi de yukarı çıkıyor şaşkın seni. Nereye gidiyorsun? Yukarı mı? Ses mi var yukarıdan? Yukarıdan ses mi var? Ses mi geldi? Ne sesi geldi? Aa, ah dur Mert, aşağıdan sesler geliyor. Mert koş koş. Bak aşağıda sesler var. Ay, Çınar, Mert kaçın. Merdivenden mi geliyor? Kaçın hemen, kaçın kaçın kaçın. Çabuk anneciğim. Ne oldu?
Labubu beni arıyor.
Ne?
Labubu.
Labubu mu?
Evet.
Seni niye arıyor Mert? Aa, aç bakalım telefonu.
Alo. Labubu. Beni almaya mı geldin?
Ne?
Ne?
Mert seni almaya mı gelmiş?
Anne beni almaya gelmiş.
Hii, ne yapacağız şimdi? Bir dakika. Bir dakika dur, düşünmemiz lazım. Beni niye almaya geldin diye sorsana.
Beni niye almaya geldin?
Arkadaşı mı yokmuş? Seni mi istiyormuş yoksa?
Arkadaşım yok. Anne yokmuş.
Hii, kapat kapat kapat. Gelemem ben de.
Labubu ben gelemem, ben arkadaşlarımla oynayacağım. Sen de git başka arkadaşlar bul kendine. Hadi bay bay.
Oğlum bu seni niye almaya geldi?
Anne galiba arkadaşı yok. Git, ben de dedim git başka arkadaşlar bul. Hala kapının önünde.
Ne? Kapının önünde mi?
Ve hemen saktı beni.
Ay dur. Hemen gidip bakalım. Bah- bahçede mi acaba?
Bilmiyorum.
Hemen gel bakalım. Koş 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 koş. Ay aç bakalım. Allah nerede? Ah.
Anne bak orada.
Ay Mert evet. Mert o buraya nasıl gelmiş? Kızgın kızgın bakıyor Mert.
Anne galiba sinirlendi, beni dövecek.
Ne? Seni mi dövecek? Yok ya. Şaşkına bak.
Kapılıyor kilitli.
Ay, ay gidiyor. Gidiyor sanki. Gitti ama Çınar'a da söyleyelim. Bence onun da haberi olsun. Gel. Çınar'a söyleyelim.
Gel.
Çınar. Çınar biliyor musun? Labubu geldi. Hem de bahçedeydi. Mert'i aradı. Onunla arkadaşlık kurmak istemiş ama Mert kabul etmedi. Değil mi Mert? Evet. Sen, seni arar sakın açma bak telefonu. Aradı mı yoksa?
Hayır, ben açtım.
Aradı mı? Açtın mı? Çınar niye böyle şeyler yapıyorsun ya? Ya seni alırsa? Çocuklar dışarı çıkmayalım tamam mı?
Tamam.
Aman dikkat edelim bak ya. Yoksa alır gider bak. Çınar özellikle de bak seni alır gider ha. Haberin olsun. Ne yiyorsun sen?
Kim?
Sünger Bob. Aa, Sünger Bob'luymuş.
Yeni gelmiş.
Nereye gelmiş?
Markete BİM'e arkadaşlar isterseniz BİM'e gidin ya sünger bularsanız hemen onu alın.
Bir de böyle.
Yeni çıkmış, çok güzel tadı.
Bir de bu.
Ay çok güzelmiş. Evet arkadaşlar siz de alabilirsiniz. Çünkü çok güzel, çok lezzetli.
Dört parmak.
Dört parmak. Evet. Çınar dikkat et tamam mı? Sakın dışarı çıkma.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.